BLoodRappeR abin sana kurban olsun be. Of. Devam kurdunu vurduk. Kafalar uçmaya devam ediyor. Oy. Hop. Mesela yani. Şuradan çıkacak. Buna bir tane vursam trickshot'ı. Abi bu. Ben şu an Deagle Gold'la gerçekten adam mı vuruyorum ya? Oğlum neler oluyor lan, neler oluyor ben <laughs> nasıl oluyor bu iş? Arkadaşlar selamlar, videoya hoş geldiniz. Bundan önceki video ile ilgili birazcık konuşacağım sizlere. Lütfen sardırmadan izleyin, çok önemli noktalara değineceğim. Bu hesap nasıl geldi? Hile miyim? Hile mi kullanıyorum? <laughs> Hileyle video <laughs> çekiyorum falan. Ee, bu tür şeyler var. Bunlara falan cevap vereceğim. Birazcık da bu hesaba ne olduğuna, neden silindiğini falan anlatacağım sizlere. Yani birazcık bir üç dört dakika konuşup ardından oyuna geçeceğiz. Sardırmadan izlerseniz gerçekten çok sevinirim. Gerçekten gözüme çarpan çok fazla yorum oldu. Arkadaşlar bakın, durum şöyle. Şunu ben bir anlatayım. Bana cephe alan bir tayfa var ve benim gerçekten hile kullandığımı düşünen böyle birkaç kişi ortaya çıktı. Ben ilk önce bunun şoku içerisindeyim. Envanter hilesiyle ben video çekiyormuşum. Videoyu böyle ortaya çıkartmışım. Yani en basitinden bu yorumu yapan kardeşlerim için konuşuyorum. Bak hiçbir küfür hakaret yok. Gerçekten falan da geçmiyorum yani. Şunu söylüyorum. Abi on beş yıldır şu oyun için gerçekten kendime bir imaj, bir marka, gerçekten hani ismimin parasını verip marka patentini bile ömür boyu aldım yani. Kimse bu ismi kullanamaz. Telif falan konularında bana yardımcısı olması için işte mavi tik mevzuları falan filan. Yani bu, bunları anlatmak bile istemiyorum. Bu markaya, bu isme zarar verecek, bütün on beş yılda inşa ettiğim kariyerimi yok edecek bir hareket yapabilir miyim sizce? Yani hile kullanabilir miyim? Yani bu yorumu atarken en azından bu çocuk bunu hiç düşünmedim yani, veya o kişi, her kimse. Yani gerçekten şoklar içerisindeyim. Hesapların, hesabın daha doğrusu nereden geldiğini merak ediyorsunuz. Gerçi ben başlıkta, bizim editör yine acımamış başlık ve thumbnail'da ama içinden geçmiş ile beraber. Artık Berkay Bey editler konusunda yoğunmuş. Berkay'la beraber iki tane yankimiz var, sağ olsun onlar yapıyor editleri. Güzel videolar çıkıyor yine. Umarım beğeniyorsunuzdur arkadaşlar. Böyle güzel bir başlıkla videoyu harmanlayıp sizlere sunduk. Arkadaşlar bu hesapta e, bana yayın açmamı falan söylüyorsunuz. Madem hile değilsin, envanter kullanmıyorsun. Arkadaşlar hesap uçtu gitti, silindi. Alo. Böyle bir hesap yok artık. Bu yüzden ben de bu hesapla yayın falan açamam. Her oyunda olduğu gibi bu oyunda da Joygame'in bir adalet oyuncu sistemi var yani. Bu hesap bir kişide de olmaz, tonlarca kişide de olamaz. Diğer oyuncular arasında kargaşa yaratabilir. Böyle bir hesabı biz yok ediyoruz denilmiştir ve hesap ortadan puf Uçup gitmiştir yani. Ben böyle direkt anında videoyu yayınladıktan bir iki saat sonra dedim ki dedim yarın herhalde bu hesap silinir dedim. Ve öyle de oldu yani. Ben içeriğimi size sunmak istedim. İçeriğimi sizlere sundum. Ve sizler de keyif aldınız, izlediniz. Aslında olayımız tamamen buydu yani. Farklı yerlere çekmek isteyen sayısız iddia var. Gerçekten garip diyorum. Arkadaşlar benim işim YouTube içeriği üretmek. Abi içerik bana ortaya bir video içeriği gelir. Ben bunu üretirim, insanlara sunarım. Bu işleyiş böyle gider. Yani kendimi bildim bileli e-sporu bıraktıktan sonra video içeriği üreticiliğine tamamen geçtikten sonra benim serüvenim hep böyle işledi, böyle işlemeye de devam edecek. Yani gerçekten çok kırıcı yorumlar gördüm ya. Şöyle de böyle de hesabı bana ulaştıran kardeşlerime üzülüyorum. Gerçekten. Hani inanın tek üzüldüğüm şey bu. Ben videoyu da silerim. Hiç sorun değil yani. Problem değil. İsterseniz kaldırırız yani. Hiç sıkıntı değil. O çocuklar da yani o adamlar da sıkıntı yaşamış belli ki. Yani arkadaşlar olayın neticesi şu. Böyle unutulan bir hesap ortaya çıkıyor. Tamam mı? Bilmiyorum, geçmiş G M'lerdendir, şundandır, bundandır. Ben de mizahi bir şekilde sitem dolu bir video yaptım. Hem izleyicilerimin dikkatini çekmek için hem tabii ki abi video başlıklarım, ne bileyim thumbnail'larım önerilmediği için güzel bir başlık thumbnail'la bunu sizlere sunduk. Gerçekten bu bir aslında bir yanlışlık yok. Bu bir O G hesabı ve unutulmuş bir O G'nin hesabı olabilir. E biz bundan yola çıkarak bu oyunda da geçmiş zamanda gerek iyi şeyler yapmıştır, gerek kötü şeyler yapmıştır. Benim umurumda değil Raunen'in ne yaptığı, ne ettiği. Ben zamanında abi on sene önce çalıştım mı çalıştım. Çok güzel Türkiye'de oyun sektöründe eşsiz işler yaptık mı yaptık. Hani bunu JOYGAME için de söylüyorum. Biz aynı gemideyiz. Farklı gemide değiliz yani. Ben buradaki insanlar için uğraşıyorum. Hem kendi kitlem için uğraşıyorum. Kendi etkileşimim için uğraşıyorum. Ve bu dolaylı yoldan fazlasıyla son benim özellikle beş altı aydır gördüğüm yani bu. Oyuna yansıyan bir görüntü de var. Gerek geri dönen kullanıcı hesaplar, geri dönen oyuncular, oyuna geri dönüp ne bileyim Joy para satın alan oyuncular. Ya ben bunların hepsini görebiliyorum. Bir farklı bir şey söylemiyorum insanlara veya ne bileyim herhangi bir şekilde kimseyi bir şeye yöneltmiyorum. Bunu yani kör olmayan, dünyaya şöyle değil de şöyle bakan herkes uzaktan görebilir. Yani ben kendi panelimde datalarımla çalıştığım sağ olsun alttaki Digipin firmasıyla nelerin nasıl işlediğini çok güzel kendi panelimden görebiliyorum. Gerek bundan önceki çalıştığım tüm firmalarda da. Yani farklı gemilerde değiliz arkadaşlar. Ben içerik üreticisiyim. Yıllardır bu işi ne kadar profesyonel ve önemseyerek yaptığımı herkes biliyor. Burada çocuk beni izliyorsa, kardeşim beni izliyorsa, benden yaşça büyük abilerim var sağ olsun TikTok'ta geliyorlar, elli altmış yaşında çocuğuyla birlikte Wolf Team oynayan abilerim var benim. Yani babam yaşımda adamlar geliyorlar, yayınımı izliyorlar ve yayınımda bana jetonla hediye atarak destek oluyorlar. Bu adamlar geçmişte demek ki on sene önce benimle beraber veya akran olduğum insanlar çok güzel vakit geçirmiş ki bunu yapabiliyorlar yani. on beş sene sonra evlenmiş, çoluğa çocuğa karışmış, işini gücünü eline almış adamlar geliyor bana hediye jeton atıp destekliyor. Allah razı olsun yani hepsinden. Ama şunu her zaman söylüyorum. Yani gerçekten bazen yani canlı yayında abi ben yaptığım yayınlarda böyle bir ufak bir yorum görüyorum. O ufacık yorum yani beni orada izleyen bin kişinin anlık verdiği hazzı yani baş, dışarıda başka bir şeyde belki de bulamıyorum yani. Çünkü o insanlar geçmişten kendi anılarıyla birlikte Ne bileyim babasının cüzdanından harçlık araklayıp internet kafeye gidip sırf benim videolarımı izlediğinde veya ne bileyim mahallede arkadaşlarıyla işte BLoodRappeR gibi oynayacağım, şunu yapacağım, bunu. Bakın biz bir nesille beraber büyüdük. Yani bir nesille beraber ben bir nesli büyüttüm. Onlarla beraber de büyüdüm. yirmi sekiz yaşındayım ben. Gerçekten Türk oyun tarihine bunu ister ego olarak algılayın, algılamayın. Son on beş yılda yaptığım çoğu işte mal olacak işler yaptım. Evet, prime dönemler geçer, prime dönemler geride kalır. Bunlar çok doğru. Prime dönemim gerçekten çok güzeldi ve hiç gerçekten pişman olacağım bir hareket yapmadım. Ve bunun vicdani olarak rahatlığı da benim içimde var. Bu yüzden de çok mutluyum yani bu konudan. Ama bilmiyorum abi, yanlış yerlere çekmek isteyen insanlar, yanlış yerlere çoğaltmak isteyen insanlar var. Ben burada ne konuşacağımı, ne yapacağımı da biliyorum. Yani neyse, çok konuştum. Konuşacak çok fazla şey var. Ben açarım burada bir buçuk iki saatte konuşurum, yirmi dört saatte konuşurum. Bu sadece sizin belki de kafanızı şişirme olarak algılanabilir, sıkılabilirsiniz. Benden sadece oyun izlemek isteyen insanlar da var. Onu da biliyorum. Ama kemik bir kitlem de var hala, yani prime dönemim geçmesine rağmen bunun farkındayım. Bakın bunun farkına vararak da bunu söyleyebiliyorum yani. Normalde insanlar egosunun arkasına sığınır. Bu yeni yetme YouTuber'lar var ya, işte bir anda milyonları falan görüyorlar böyle. Yeni tayfa. Hızlı başarı ego oluşturur, yavaş başarı karakter oluşturur. Arkadaşlar yıllardır şu sektörde tanıştığım gerek markalar, ajanslar, firmalar, YouTuber'lar, influencer'lardan görüp öğrendiğim o kadar çok fazla şey var ki. Yani gerçekten şu sektörde pişmiş olmak, yani pişmiş anlamını bu tabirle kullanıyorum, çok daha iyi bir şey, emin olun. Yani ben halimden memnunum, hayatımdan memnunum. Çok şükür. Bazı yorumlarda görüyorum bazen. Yazıyorlar işte, ben mesela TikTok'ta yayındayken abi o kadar kişi izliyor falan böyle. Jeton atanlar ol-, oluyor, hediye atanlar oluyor. Ben teşekkür ediyorum. Eyvallah cansınız falan diyorum. Şöyle çok boş yorumlar görüyorum. İşte canlı yayınlara geri başlamış. Acaba parası mı bitti? Param mı bitti? Ne oldu? Şu bu falan filan. Ya güzel kardeşim. İnan benim burada on beş yıl boyunca sence bu işi yapmış biri olarak, madem maddi hayatımı çok merak ediyorsun, sence hayatımı garanti altına alacak şeyler yapmış mıyımdır? Bu işleri yapmasam bile sence bir pasif gelirim var mıdır? Yok mudur? Birden fazla. Sence hayatımı sadece buna endeksi olarak mı yaşadığımı zannediyorsun? Yani böyle bir olay olduğunu falan mı düşünüyorsun? Ben bunu konuşmayı sevmiyorum. Anladınız mı? Yani bu iyi bir şey değil. O yirmi yaşındaki çocuk gelip bana, o çocuk gelip böyle çete, abi ne oldu? Param bitti, yayınlara borçlamışsın. Böyle yazan bir tayfa da var. Yok kardeşim, param bitmedi. İnan para konuşmayı sevmiyorum ama var yani. Tamam, sen hiç merak etme. Fazlasıyla var. Var olmaya da devam ediyor. Gelmeye de devam ediyor. Tam o konuda hiç merakın olmasın yani. Neyse, durum böyle yani. Özetleyeceğim şekilde böyle arkadaşlar. Birazcık bazı kafada olan sorulara cevap vermek istedim. Kafanızı şişirdiysem affola. Dediğim gibi ben sadece bu hesabı bana ulaştıran o bir grup kardeş var. Onlara teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, hesap silindi.
Ben video yayınladıktan sonra böyle bir şey olacağını tahmin ediyordum. Ama bu kadar kısa hızlı olacağını tahmin etmiyordum. Çünkü ben ne yapsam, iyi video da atsam, kötü video da atsam içeride izlendiğini biliyorum. Birilerine haber gittiğini biliyorum. Her şeyi biliyorum. Ama anlatmaya çalıştığım aynı gemideyiz. Farklı gemilerde değiliz. Bu yani. Kim nasıl nereye anlayarak çekerse ben bilmiyorum yani. İşin açıkçası böyle arkadaşlar. Eğer burada on beş yirmi dakika boyunca ne bileyim okuldan geldiğinizde, ders arasında, üniversitede vizeden, finalden çıktıysanız, otobüste giderken, ne bileyim bir yere ulaşım sağlarken, yemek yerken, ne bileyim arkadaşınızı A V M'de beklerken, çalışıyorsunuzdur, nöbettesinizdir. Bu ara çok var gerçekten benim gece yayınlarımda abi nöbette olup gerek güvenlik abilerim, kardeşlerim, ne bileyim hastanede çalışan A T T'ler, yani nöbet kavramını taşıyan, görev yapıp çalışan çok fazla izleyicimiz var. Hepsine gerçekten teşekkür ediyorum. Yurt dışından, Almanya'dan, Hollanda'dan, Amsterdam'dan, abi Çin'den bile, Kanada'dan bile var. Ulan Wolf Team Latino'dan bile yazıyorlar. Güney Amerika'daki çocuklar benim TikTok hesabıma girip <laughs> yazıyoruz ya. Gel diyor, Latin'de serverda hesaplarım var, video çekelim diyor. Latince bir şeyler yazıyorlar chat'e falan. Bu geçmiş videoların altında da var. Aslında beni motivleyen çok fazla şey var arkadaşlar yani. Bu motivasyon sürecini arttıran çok fazla şey var. Ama benim görmek istediğim asıl kemik kitlemden. Çünkü sayısız bir şekilde bana şey de geliyor. Artık şu o lanet oyunu bırak, Valorant'a geç, şunu yap, bunu yap. Ya her şeyi geçtim. Ben belki Valorant'tan keyif almıyorum. Ya almıyorum belki de kardeşim. Güzel kardeşim benim. Hani Cenk'le çok kıyaslamalar oluyor. Cengo'yla. Ya Cengo hala benim kardeşim, canım ciğerim yani. Ha İstanbul'dayım. Görüşürüm. Sürekli gidiyorum. Görüşüyorum da. Telefonlaşıyoruz. Bir şey oluyor. İş hakkında konuşuyoruz. Sürekli yani. Biz Cengo'yla falan veya ne bileyim X'le, Barış'la vesaire sürekli her gün her saniye video içeriği üretmiyoruz diye arka planda Discord'da ne bileyim geceleri olsun, telefonda olsun, Instagram hikayelerinde olsun konuşmuyor mu oluyoruz? Bir de orada dedikodular falan da oluyor böyle işte şununla küs müsün, şununla şey misin? Ya arkadaşlar herkesin kendine göre bir hayatı var. Kendine göre bir oluşumu, düzeni, planı, programı, kendine ayırdığı bir zaman dilimi var yani. Herkes her an her saniye yan yana olacak diye bir şey yok. Yaşlarımız artık gerçekten hani ciddi şeylere erişmiş durumda yani. Eski, belki eski heyecanımız yok. Eski ne bileyim rengimiz yok. Eski mutluluğumuz, keyfimiz yok. Yani yaş ilerledikçe böyle oluyor diye oluyormuş yani. Ben öyle anladım. Bilmiyorum. Ya çok yaşlı bir adam gibi falan da kendimi hiçbir zaman göstermiyorum ama hani ben artık yaşımı küçük söylüyorum sağda solda yani. Bu garip bir durum. Neyse. Velhasıl kelam arkadaşlar durum böyle. Daha konuşacak çok şey var. Eğer çok çok fazla merak ettiğiniz şeyler varsa da oyunu oyunu kenara bırakıp sizin için böyle bir soru cevap videosu yaparım. Alırım böyle ko- kocaman kamerayı karşıma veya canlı yayında yaparım bunu. Şeffaf bir şekilde ne merak ediyorsanız çatır çutur anlatırım size. Hiç sorun yok. Ama konuşmadan önce bir avukatıma danışırım. Sağ olsun bu konularda da her zaman bir avukat abim var. Sağ olsun o konularda hep beni şey yapıyor. Taştaşlı bir abim bu arada. Ona danışırım. Çatır çatır konuşurum gerekirse. Anlatabiliyor muyum durumu yani? Durum vaziyet böyle arkadaşlar. Gerek kendi hayatımla, gerek işte YouTube sektörünü falan, gerek kişilerle ilgili merak edilen bir şeylerse soru cevap videosu çeker konuşurum abi. Çok zor bir şey değil diye düşünüyorum. Neyse kafanızı çok şişirdim. Ayaküstü demeyelim de oturup böyle beş on oyun odasını dalıp gezdiğim bir video var. Böyle beş tane falan oyun odası gezdim. Güzel bir şekilde editlenip o bu videonun devamında Olacak arkadaşlar. İzlemeyi unutmayın. Dediğim gibi yorumlarınız benim için çok değerli. Yorum yapmayı unutmayın. Şimdi sizi video ışınlıyorum. Söylediklerimi umarım atlamadan dinlemişsinizdir. Bayağı böyle detaylıca bir şeyleri anlattım. Öyle. Şimdi sizi video gönderiyorum arkadaşlar. Videoyu izleyebilirsiniz. Atlamadan izleyin. Güzel trick shotlar falan var. Güzel bir video oldu. Işınlıyorum ha. Şimdi bir odaya geçtim. Bakalım neler yapacağız burada. O G dövmelerinden bir tık arınarak bir şey yapabilecek miyim acaba? İyi tamam. iki kill çıkardım. Duydum onun pençelerinin sesini. Bu O G dövmesi değil mi? Tamam. Abi bir de robot alıyorlar ya. Robot almasalar kafaya vurmak daha kolay. Robot ekstra bir zor yani. Oo kardeşim. Şu kafayı bir hüpletebilir miyiz? Şimdi doğacaksın. Doğdun hatta belki de. Savaşa devam kurdunu vurduk. Kafalar uçmaya devam ediyor. Eğer yayın varsa sözümdür. Fight çıkmaya başladı fazlasıyla arkadaşlar. Kardeşim ben de aynı kanada düşünüyorum seninle. İnan yok, yayında değiliz şu an. Oy, onun ense. Oğlum bunlar beni görmüyor mu lan? Millet vallahi görünmezlik hilesi açtım falan zannedecek. Kafa yedi. Attım bir daha kanka. Oğlum bu nasıl bir kurt? Hah, istediğim bu iki saattir. Bir de arkadaşlar TikTok yayınlarında kanisini kapatıyorum. Açmam lazım. Size daha güzel bir seyir zevki sunmak için. Çünkü şöyle bir olay var. TikTok kan izi görünce abi ihlal atıyor. Bu oyun diyor çocuklara karşı yasaklı diyor. Nasıl bir iş anlamadım ya. Dur. Oradan bir tane daha geliyor. Şunun şarjörünü bir değiştireyim hocam. Elit maskot. Kardeşim keşke sövmeseydin lan beni, bana. Ah be. Üzdünüz lan.
Yani içim yanıyor ya.
Y T'de mi izliyor? Y T'deyiz kardeşim. YouTube'dan abone olduk. Beğendik. Bildirimleri açtık hemen. En hızlısından. Bu da abi video mu? Video mu kanka? Video. Video. Video çekiyoruz evet. Abi şu cennet kokulu ee, robot <laughs> karakteri oynayan güzel nickname'li kardeşim benim. Keşke arınsan ondan. Kanka. Sen o kurdu sal, ben no scope bile atarım ona buradan da. Allah'tan dövme yok. İşte dövme olmayınca arkadaşlar işler bu kadar kolay olabiliyor bazen. Wolf oynayacaktık, memleketi kurtaracak. Biz iki bin on ilk beşte klandaydık. Elit maskot. Niye çıldırdık? Kardeşim ne yaptık? Adam niye çıldırdı lan? Sen iki bin onda adam şeyim diye kafayı yedi. Ulan ben ne yapayım? Kendimi keseyim o zaman. Oyunun sefirliğini yaptım on beş sene. <laughs> Sen bir şey yapmadın kardeşim diyor. Vallahi işler karışık. Çok karışık. Ben buradaki mevzuyu anlayamadım. Niye herkes gergin stresli, anasını satayım ya. on beş tatil değil mi? Okullar falan tatil. Herkes mutlu mesut oyun oynayalım ya. O G dövmesi olmadan oynaya, oynayak be. Aga be. Hadi be. Yukarıda siyasi küfürler geliyor kardeşim, bak bulurlar seni.
Vay amına oğlum, çok üzüldüm lan.
Ben sana söyleyeyim. Ben kırmızıya geçiyorum bu el. O G dövmesi kullanmayalım. Sayın arkadaşlar, O G dövmesini Çıtırdan kullanmayalım rica ediyorum. Bakalım bizimkiler kullanacak mı?
Bölgedeki tüm düşmanları hak.
Abi lütfen YouTube'ya at. Tamam lan, senin için YouTube'ya atacağım. BLoodRappeR abin sana kurban olsun be. Of.
Tam ka
Adam şoka girdi, izliyor vuruşu. <laughs> Sen daha vursam.
Tam kafadan. Kırmızı takım ön.
Video mu? Vi- video olabilir, video.
Kurt.
O G olmasa video yazıyorum bak. <laughs> Video ama. Nasıl tek atıyor lan bu? O G S G. Oy.
Tam kafadan.
Kafa ne güzel gitti be.
Büyük kurt. Kral. Kral benim.
Bak. Introya ekmek veriyorum sana. Bir tane de dönerek vurayım mı?
İkili kom.
Bilmem, yapsak mı?
Ha? Hadi yapalım, ondan da yapalım.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Hop. Mesela yani.
Tam kafadan. Sinsi. Süper kurt.
Böyle de vuralım bir tane.
Tam kafadan. Kan kurdu.
Şuradan çıkacak.
İkili kom.
Evet.
Canavar.
Yarışmacımız Yaşar. Bu kafadan tek atmaz galiba.
Ölüm. Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Oğlum bizim ekip de fena çıktı ha. Abi bizim çocuk bak O G dövmesi kullanıyor. Diğerlerine haksızlık ama ya. Hani ben yapmak istemiyorum. Zaten üstünüz kullanma kanka ya. Ben üstün olduğumuzda bile kullanmıyorum ya. Bence kullanmamalıyız. Yankee Jumping. Abi temiz oda olunca, yani temizden kastım O G olmayınca bazen bayağı bir keyifli dakikalar çıkabiliyor. Şuna bir tane vursam trickshot'ı sarar.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Sardı.
Rakip. Kırmızı takım ön tam kazanıyor.
Abi sprey transferine bakar mısın? Transfer diyordum bir de. Guardian beş yüz yetmiş iki. Kardeşim seviliyorsun. Ya şimdi videodayım. Ne olur ne olmaz selam gönderelim de kardeşimiz havada kalmasın ya. Alttalar bak. Arkadaşlar bu oyunu birazcık böyle şey yaptım. Trickshot varisi bir oyun.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor.
Abi videosu teşekkür ederim beni kırmadığın için demiş. Cansın kardeşim benim. İsmin gözüküyor orada. Savaş devam. Eyvallah.
Tam kafadan.
Cansın be eski kurt. Abi böyle has takipçileri ayrı seviyorum arkadaşlar.
Rakiplere ölüm. Kırmızı takım önde.
Şöyle bir quick atalım bir tane daha.
İkili combo.
Hop bakalım başka ne geliyor.
Rakip
Güzel. Kapışmayı devam ediyor. Eski usul bir tane atalım mı ya? Ondan çok vurmak istiyorum. Şöyle. Ben niye bir ve bir atıyorum? Haklısın ya.
tam kafadan. Süper kurt.
Güzel ayarladı. Güzel ayarladı.
Bütün düşmanları yok et.
Adamsın lan Adem.
Karşılaşma
Hop.
büyük.
E bu çıkmadı. Bu O G dövmesi değil değil mi? Ama çok... Aa, O G dövmesi gelmiş.
Kırmızı takım önde.
Aa, geldi.
Kazanıyor.
Karşıya O G dövmesi geldi. Dur bizim ona bir çözüm bulmamız lazım. Ben bir Legend Royale'e çıkardım arkadaşlar. Mecburiyetten. Şu arkadaşı vurmam lazım çünkü. Mecbur yani. Onu, onu tarayacağız abi. Bir buçuk dakika kalmış. Buradan oyunu satamam. Abi tarayacağız.
Kırmızı takım kazanıyor.
Yapacak bir şey yok.
Tam kafadan.
Mecbur kanka.
Süper.
O G dövmesi var. Ne yapayım be ya? Abi bu... Ben şu an Deagle Gold'la gerçekten adam mı vuruyorum ya?
Kazanıyor. Büyük.
Oğlum neler oluyor lan, neler oluyor?
Rakiplere
Ben bu...
İkili.
<laughs> Nasıl oluyor bu iş?
Sinsi atın. Büyük kurt.
Harbi buradan iyi çevirdik.
Rakiplere ölüm. Son yirmi beş saniye.
Kanka vallahi iyi tarıyorsunuz.
Bütün düşmanları kırmızı takım önde.
Ben yine de oyunu satmadım. Şu an çok memnunum. Lan nereye gitti? on saniye.
Son on saniye.
Ay ben senin. Al lan kafana.
Kafadan. Savaş kurdu. Bütün düşmanları yok et.
İçimizden geçti adam. sıfır sıfır. Kazandık.
Görev tamam.
Bak bir tane daha. Abi bu O G dövmesi. O G dövmesi ne yapabilirim ki ya? Ne yapabilirim ki? Enteresan güzel bir maç oldu. Garip hava. Bir tık garip. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoya çıkış yapmayı unutmuşum. Bunu sonradan çekiyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, öyle şekilli şukullu güzel bir video oldu. Direkt zınk diye de kapanmasın dedim suratınıza. Dediğim gibi yorumlarınız benim için çok değerli. Yorum yapmayı, videoyu beğenmeyi ve TikTok yayınlarımıza gelmeyi kesinlikle unutmayın. Wolf Team, P U B G, C S karışık bir şeyler sürekli oynuyoruz. Merak ediyorsanız canlı yayında her şey anlık çok daha güzel, renkli ve şeffaf bir şekilde herkese sunuyoruz. Keyif alıyoruz, muhabbet ediyoruz. Bazen oyunu kenara bırakıyoruz. Yarım saat sadece chatte sohbet ediyoruz. Derdini tasasını anlatan oluyor. Ona öneri falan veriyoruz. Buyurun gelin. Bizim yankı editörümüz üşenmediyse şuraya TikTok'umuzu koymuştur. Tam şuraya. Dur lan. Böyle mi? Heh. Tam şöyle. Ha, şuraya. Tamam şuraya koymuşsundur böyle dikileme. Telefon görünümü gibi. Yayınlarımıza gelin. Genelde geceleri oluyor arkadaşlar. Takip edip TikTok'u da bildirimleri açarsanız yayın açtığımda bildirim alırsınız. WhatsApp kanalımız, çekilişimiz, her şeyimiz açıklamada var. Ben bunları artık zaten söylemekten yoruldum. Söyleyince bile laf oldu. Beğeni istemek, yorumu yapın, beğeni atın, çekilişimiz var, katılın. Bunları demek bile laf olmuş birilerine. Yani yorumlarda onları da gördüm. İşte sürekli şunu istiyor, bunu istiyor. Lan ne, ben hatırlatıyorum, altta çekiliş var. Canın isterse katıl, isterse istemezse katılma. Ben bunu yapmakla yükümlüyüm anasını satayım ya. Ya herkesin şey geliri, maddiyatı çok iyi olmayabilir abi. Çekilişe katılır, bedava bakiye kazanır. İstediğiyle oyun hesabına, çarına istediğini satın alır, gezer. Tuzu kuru olanlar, tuzu kuru olmayanlara yorum yapmasın. Gözünüzü seveyim. Çekiliş aşağıda arkadaşlar. Katılabilirsiniz hepsine. Umarım videoyu da sonuna kadar izlediyseniz Harbiden has bir Yankee kutusunuz. Görüşürüz.